Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli dostlar, bugünkü tefsir dersimizde Nahl suresinin doksanıncı ayeti kerimesini tefsir edeceğiz inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. İnnallaha ye'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha anil fahşai vel munkeri vel baghi ya'izukum leallekum tezekkerun. Sadakallahul azim. İnnallâhe, şüphesiz Allah, ye'muru, emreder, bil adli, adaleti, vel ihsani, ve ihsanı, ve itai, vermeyi ve vermeyi, zil kurba, akrabaya, yakınlara, ve yenha, men eder, anil fahşai, edepsizlikten men eder. Vel münkeri, ve fenalıktan men eder. Vel bagi, ve azgınlıktan men eder. Yaizukum, size böyle öğüt verir. Leallekum tezekkerun, sizin öğüt almanız için. Kıymetli dostlar, Cenab-ı Hak hiç şüphe yok ki adil davranmayı emreder. İyilik yapmayı emreder, yakınlara karşı cömert olmayı emreder ve her türlü utanç verici ahlaksızlıktan, akla, mantığa, sağduyuya aykırı her türlü çirkinlikten ve sınırları hiçe sayan, yok sayan, kabul etmeyen taşkınlık ve azgınlığı yasaklar. Cenab-ı Allah bu öğütleri verir ki hepimiz şuurlu olalım, bilinçli olalım, sorumluluklarımızı yerine getirelim. Kıymetli dostlar, ulemamız ayet-i kerimedeki adalet ve ihsan kelimelerine çeşitli anlamlar vermişlerdir. Adaleti bazı ulema kelime-i şehadeti benimsemek olarak, ihsanı da Allah'ın buyruklarını yerine getirmek, Allah'ın rızası için gerektiğinde çeşitli maddi ve manevi sıkıntılara katlanmak olarak tefsir etmişlerdir. Yine adalet insanın iç dünyasıyla dışının fiillerinin bir olması, ihsan da içinin dışından daha temiz olması manasını veren ulemamız olmuştur. Adalete insaflı olmak, ihsana özveride bulunmak, yine adalete kişinin Cenab-ı Allah'a ortak koşmaktan sakınması, ihsanı da Allah'ı görür gibi ibadet etmesi olarak tefsir eden ulemamız olmuştur.
Kur'an-ı Kerim'in Nahl suresi doksanıncı ayetini en kapsamlı ayeti olarak gösteren Taberi, Razi, Şevkani gibi ulema buradaki adalet ve ihsan kavramlarının tamamını kapsadığını ifade etmişlerdir. Yine El-Müfredat'ta Ragıp el-İsfahani, adalet iyiliğe karşı iyilik yapmak, kötülüğe karşı ise ya ona denk ya da çok daha aşağılarda bir karşılık vermek şeklinde mana vermiştir. İhsana da iyiliğe daha fazlasıyla, kötülüğü ise daha azıyla mukabele etme şeklinde yine El-Müfredat'ta adıl maddesinde Ragıp el-İsfahani anlatmıştır. Doğru hareket etmek, hakka ve hakikate göre hüküm vermek, eşit olmak, eşit kılmak gibi manalara gelen bir isim olan adalet kelimesi, Cenab-ı Hakk'ın adaletli anlamında Esma-i Hüsna'da bir mastar isim olan Adil ismi Esma-i Hüsna arasında görmekteyiz. Adalet, Kur'an-ı Kerim ve hadislerde genellikle düzen, denge, denklik, eşitlik, gerçeğe uygun hüküm verme, doğru yolu izleme, takvaya yönelme gibi manalarda kullanılmıştır. Burada eşitlik, eşitlik kavramını izah etmek istiyorum. Her eşitlik adalet değildir. Önemli olan adil olmaktır. Bazen eşit olan, eşitlikli olan şeyler adaletten fersah fersah uzaktır. Örneğin bir çocuğun sırtına elli kilo yükü yüklediğinizde ve yine bir atletin, bir sportmen vücutlu, güçlü bir sporcunun sırtına elli kilo yükü yüklediğinizde eşitliği sağlamış olursunuz. İkisi de eşittir, elli kilo, elli kilo. Lakin adaletli, adil değildir. Bu açıdan adalet asıl olandır, esas olandır. İslam alimleri kainatın her yerinde, her alanında adalet kavramı karşımıza çıkıyor. Bu mükemmel bir nizamı gerekirse her bireyin ahlaki kişiliğinde ve gerekirse de medeni bir varlık olan insanın birbirleri arasındaki münasebetlerinde dengeli olma hususunu bir ilke olarak içine alır, kapsar. İhsan kavramı Cenab-ı Hakk'ın huzuruna duran kulunun derin bir saygı, bağlılık ve itaat ruhunu yansıtması, onu görüyor gibi kulluk yapması, ibadet etmesidir.
Buhari tefsir babı otuz bire ikinci hadisinde, yine iman babındaki otuz yedinci hadiste, Müslim'de bunu Allah Resulü'nün dilinden görmekteyiz. Sen onu görmesen bile Allah seni görüyor. Ona, Cenab-ı Hakk'a layık olduğu şekilde ibadet etmeye çalışmak kulun vazifesidir. Evet, bugünkü tefsir dersimizde Nahl suresi doksanıncı ayeti kerimesini ele almaya çalıştık. Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Maddi ve manevi her türlü musibetten bizleri muhafaza etsin. Edepsizlikten, hayasızlıktan, kötülüklerden, çirkinliklerden, sargıt, saldırgan davranışlardan bizleri uzak tutsun. Ruhumuzu uruc ettirsin. Kendi huzurunda ihsan şuurunu yakalamayı nasip etsin. Bir dahaki tefsir dersimizde birlikte olmak dualarıyla fi emanillahi teala velhamdülillahi rabbil alemin.